Herhalde olmuştur, değil mi? İkinci doz. 1,5 ay önce olmuştuk. Biz biraz geç kaldık. Eşim bir sıkıntısı oldu. Ameliyat olması gerekti. Hemen işler bitince koşa koşa geldik.
Biraz önce sağlığımıza güvendik, gençliğimize güvendik dedik nasıl hani bir şey geçirmedik, bir hastalığımız olmadı. Çevremizde de çok kimse olmadı. Fakat bu Kurban Bayramı tatilinde biraz hastalığın yükseldiğini, bir de artık etrafımızda yaşlılarımızın aşılarını olduğunu gördüğümüz için biz de aşı olma ihtiyacı duyduk. Aşımızı olduk, ikinciyi de olduk. Herkesin aşı olması tavsiye ediyoruz. Çünkü kendimizin de haricinde büyüklerimiz, küçüklerimiz var. Onları koruyup hastalığı yaymamak için aşılarımızı yaptırıp bağışıklık kazanmamız lazım toplum olarak. Bu yaptırımlara da kalmaya gerek yok yani en azından. Çünkü olacak belli, o yönlere doğru gidecek. Şimdi çünkü iş yerlerinde başlamışlar. İşçiler için mesela isteyecekler.
Bence yol yakınken herkes aşısını olmalı.
Bazı patronlar istemeyecek. Ama şimdi yani şu an en azından şimdiye kadarki verileri geçelim. Gördüğümüze göre aşısını olanlar ya da işte aşılarını olmaya başlayanlar hastanede olma durumları ya da yoğun bakıma girme ya da hastalığa yakalanma durumları yani aşı olmayanlara göre çok düşük olduğu için herkesin aşı olması gerekiyor gibi görünüyor.
Hamileliğim için 4 aylık olmayı bekledim. Doktorumun önerisiyle ilk dozumu oldum.
Ben de 7. ayın başında bir ilk dozum olmuştum. 2 ay bekledim. İkinci dozumu da bugün şimdi oldum. 8. haftaya kadar daha iyi olduklarını söyledikleri için BioNTech'in asıl verimliliği sağladığı için aslında birinci ayın sonundaydı. Ben ikinci ayın sonunda olmayı tercih ettim. Uçak kullanıyoruz vesaire. Onlara daha rahat erişimi sağlamak için olduk aşımıza.
İlk doz uçakları almıyorlar. Okullara da almayacaklar. Vurmamız gerekiyor yani. Evet, vermediler. Dün denedim. Artık mecburen olduk.
İkinci dozumuzu olduk. İşte bugün geldik. Yani normalde biz baba oğul ikimiz de aşı karşıtıydık. Epey de direndik işin doğrusu. Evet. Ha, direnme sebebimiz neydi diye sorarsanız kafamız çok karışıktı. Çünkü çok fazla spekülasyon oldu bu konuyla ilgili. Yani sağlıkçılar, ülkemizin sağlıkçıları çok kafamızı netleştiremediler. Ama sonunda oğlum sağlıkçı olduğu için, o da bir sağlıkçı olduğu için dedi baba olmamızda hayır var. Onun teşviğiyle işte birinci dozu 3 hafta önce olduk zannedersem.
Evet. Bugün de ikinci doz.
Bugün de ilk, yani günümüz doldu.
Aynen.
Bugün doldu. Dedi onun şeyiyle sayesinde işte geldik, ikinciyi de olduk. Allah-u Teala bizi kurtarsın.
Allah razı olsun. Eline sağlık. Sağ ol kardeşim.
Yok.
Bekliyorsunuz.
Tamam.
Geçmiş olsun. Biraz daha süre.
Müsait.